Portala giriş yaptıktan sonra sol menüden Kontör, Kontör paketlerine tıklıyoruz. Açılan sayfada sizin için oluşturulan kontör paketlerinin listesini görebilirsiniz. Seçmiş olduğunuz kontör paketini satın almak için hemen sağında bulunan Satın Al seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada uygun olan ödeme yöntemini seçebilir ve ödemeyi tamamlayarak kontör paketini hesabınıza yükleyebilirsiniz. Ödeme işlemini tamamladıktan sonra sol menüden Kontör, Kontör bilgilerine tıklıyoruz. Bu sayfada daha önce yüklemiş olduğunuz kontör bakiyesini, kullandığınız kontör bakiyesini ve kalan kontör bakiyenizi görüntüleyebilirsiniz.